Bu desteğimiz kapsamında 10.000 üreticimize
Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin üzüm üreticisine sepet desteği Sarıgöl ilçesindeki 2450 üzüm üreticisine toplam 24.500 adet sepet dağıtımıyla noktalandı. Sarıgöl ilçe meydanında düzenlenen törene Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün yanı sıra Sarıgöl Kaymakamı Ali Arıkan, Sarıgöl Belediye Başkanı Necati Selçuk, MHP MYK üyesi Ali Uçak, MHP İl Başkanı Murat Öner, Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Aytaç Yalçınkaya, MASKİ Genel Müdürü Burak Aslay, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcıları, MASKİ Genel Müdür Yardımcıları, Daire Başkanları, Başkan Danışmanları, MHP İlçe Başkanı Ahmet Buldanlı, AK Parti İlçe Başkanı Nihat Demirci, Manisa Gazeteciler Cemiyeti Onursal Başkanı Ertuğrul Aytaç ve belediye meclis üyeleri katıldı. Törenin açılış konuşmasını yapan Sarıgöl Belediye Başkanı Necati Selçuk, Manisa Büyükşehir Belediyesi işbirliğiyle üreticilere yapılan destekler nedeniyle Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e teşekkür etti. Sarıgöl'ün dünyaca ünlü Sultani üzümün başkenti olduğunu belirten Selçuk, tarımsal ve kırsal kalkınmaya yatırımın öneminin altını çizdi.
Amaç burada 15 dönüm ve 6 mülkiyet sahibi çiftçilerimizi destek sağlamak. Amaç siz değerli çiftçilerin yanınızda olduğumuzu ve yalnız olmadığınızı gösterebilmek.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, kırsal kalkınmaya yönelik önemli çalışmalar, projeler ve destekler yaptıklarını belirtti. 10.000 üreticiye 100.000 sepet dağıtıldığını açıkladı.
Bu desteğimiz kapsamında 10.000 üreticimize 3 milyon 200 bin liralık katkıyla tam 100 bin üzüm sepetini teslim etmiş oluyoruz.
Üretken belediyecilik anlayışıyla üretimin değerini bildiklerini ve bu anlayışla çiftçinin yanında olduklarını ifade eden Başkan Ergün, bu kapsamda tarım ve hayvancılığa sadece bu sene 70 milyon lira gibi rekor bir kaynak ayırdıklarını ifade etti.
Üretken belediyecilik anlayışıyla üretimin değerini biliyor ve çiftçimizin yanında oluyoruz. Bu kapsamda tarım ve hayvancılığa sadece bu sene 70 milyon lira gibi bir rekor kaynak ayırdık.
Üreticileri korumak adına önemli bir işbirliği projesinin hayata geçeceğini ifade eden Başkan Ergün, ilçeye 12 adet dolu savar sistemi kurulacağını belirtti.
Büyükşehir Belediye'miz, Sarıgöl Belediye'miz ve Çiftçi Malları Koruma Başkanlığı işbirliğiyle 10 adet dolu savarı dolu zararının yoğun olduğu bölgelere kuracağız.
Toplam 10 tanenin maliyeti 5 milyon gibi bir bedeli olan dolu savarların maliyetinin yarısını büyükşehir olarak biz karşılıyoruz. Tabi burada kalmadı. Manisa Valiliğimiz de bu oluşumun içerisinde bizlerle ortak hareket etmek konumunda, sağ olsunlar. 2 adet dolu savarı da onlar katkıda projemize destek verme noktasında.
Başkan Ergün, il genelinde kurak arazileri sulu tarımla buluşturmak için de önemli projeler yürüttüklerini ifade etti.
Avşar, Alemşahlı ve Çavuşlar Sulama Kooperatiflerine 4 adet yeni sondaj desteği sağlayacağız. Bu desteğimizle tamı tamına 9300 dekar alanın sulanmasına vesile olacağız. Yaklaşık 3000 üreticimiz bu işten fayda sağlayacak.
Ergün, yapılacak yeni düzenlemeler hakkında da bilgiler verdi. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Sarıgöllülere iki müjde vererek sözlerini tamamladı.
Buradan iki müjdemi daha siz değerli Sarıgöllü hemşehrilerimle paylaşmak istiyorum. Allah nasip ederse Sarıgöl Belediye'miz işbirliğiyle Büyükşehir İşbirliği arasında ilçemize çok güzel bir meydan kazandıracağız. Konak mahallemiz ile Yukarı Koçaklar ve devamında bulunan mahallelerimizi birbirine bağlamak için Çay Deresi üzerine yerinde dökme menfez, yani küçük bir köprü yapacağımızın müjdesini de buradan vermek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Konuşmaların ardından Başkan Ergün, protokol üyeleriyle birlikte 2450 üreticiye sepetlerini teslim etti. Yapılan desteklemeler nedeniyle Başkan Ergün'e teşekkür eden üreticiler günün anısına hatıra fotoğrafları çektirdi.